Şu an hastanede acile geldim. Murat'a bir şey olmuş ama ne olduğunu bilmiyorum. Umarım bir şey yoktur ya. Gerizekalı korkutmasın bizi ya. Merhaba, Murat Engin Ekin'i getirmişler. Hangi odada? yüz bir numara. Burada mı? Murat, iyi misin? Neyin var?
Abi dayanamıyorum ben buna.
<laughs> Oğlum salak mı Murat ya? <laughs> Niye gülüyorsun gerizekalı? Gülme. Gülme. Şu an <laughs> Murat'ın kanalına bir video çekiyoruz.
Kantine gidelim solda.
Ha gel, kantin varmış.
Evet.
Tamam, neredeymiş kantin? Ee, şu an şeydeyiz, İstanbul'da Dudullu'da e, iki yüz on altı stüdyolarındayız. E, bütün dizilerin falan çekildiği yer burası. İşte burası böyle fake bir hastane. Buraya hastane yapmışlar. Ben gerçek hastane sandım buraya gelirken. Ee, ama fake bir hastaneymiş. İşte hastanesi var, mahkeme salonu var, karakolu var. İşte ne bileyim, her şey yapmış adamlar. Bütün diziler burada çekiliyor değil mi? Bak Ruhi'yle doktor yaptık.
Ha, lütfen şu an.
Çok güzel bir yer burası. Ben bayağı sevdim.
Hemşire hanımı.
Bak hastanede ikinci kata diyor ki immünoloji, kardiyoloji diyor. Şimdi biz ikinci kata çıkıyoruz. Gel Ruhi, ikinci kata çıkalım. Ve geldik ikinci kata. İmmünoloji ve kardiyolojimiz. Aa. Emniyet.
Alın alın onu da alın.
Emniyet çentikçim burası. Evet. Asayiş Berkemal. Şimdi arka sokakları burada mı çekiyorlar, çekmiyorlar mı? Bir karar versinler. Ha nerede? Kemal komiserim nerede? Hüsnü Çoban'ın cesedi nerede? Oha.
Gazete değil mi?
Çok korkunç oğlum. Oğlum çok çok enteresan bir yer yapmışlar. Normalde hapishane ve adliye de varmış ama onlar yıkılmış. Ben özellikle hapishaneyi çok merak ediyordum.
Ben de.
Ama olsun, hapishaneye giremeyeceğiz artık. Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Vay be. Al sana. Özel boşanma vekaletnamesi. Görüyor musun? Semet, senet tahsilatı. Balistik araştırma anabilim dalı. Buraya kafana koyup fotokopi çekiyorsun. Ama C G kayıt mayıt bir şeyler var oğlum. Fake. Yani o dizilerde gördüğünüz yeri ki ben öyle sanıyordum. İşte e, oraya randevu alıyorlar işte hastaneden. İşte e, oraya gerçekten hastanede çekiyorlar ya da gerçekten karakolla anlaşıp karakolda çekiyorlar sanıyordum. Sen biliyor muydun böyle bir yer çektiklerini?
Ben de eee stüdyo olduğunu düşünmüştüm ama bu kadar gerçek stüdyo olduğunu düşünmemiştim.
Ben, ben gerçekten stüdyo olduğunu bilmiyordum. Bak bütün diziler ve bütün filmler böyle yerler çekiliyor demek ha. <laughs> Alt tarafı esniyordu. Oyuncu olmak çok zor. Yani böyle büyük prodüksiyonlarda çalışmak, hani e, karnımızı bile doyurmadı. Ben böyle, ben böyle bir rezalet görmedim. Yani Murat'ı şiddetle kınıyorum. Kurabiye istemiştim. Sadece kurabiye istemiştim ama bana kurabiye getirmedi. Ee, Murat, fuck you.
Sevgiler. Göster Murat, göster. Göster göster.
Elinde sandalyeyi göstereceğim öyle rahat.
Göster. Git Murat'a sor neden neden yok diye.
Yüzüne falan bakma arkadaşlar.
Orkun, Orkun'a iğne yap. Orkun'a iğne.
Niye kurabiye yok diyorlar hacı?
Kurabiye yok. Ben ona kurabiyeyi yedireceğim şimdi. Yedireceğim ona kurabiye. Neredesin? Kurabiye mi yiyorsun?
Evet.
Tamam sen kurabiye.
Kurabiye var mı orada?
Aa, yok kurabiye. Canım benim ya, kurabiye almaya gidiyorum.
Ben sana kurabiyeyi yedireceğim şimdi.
Ne yapıyorsun?
Gel kurabiye.
Ne oluyor?
İçine yine.
Nerede kurabiye?
Oğlum ben çok korkarım yine.
Kurabiye mi var?
Benim yaptılar geçen gün.
Neden?
Yok kurabiye ya.
Kurabiye mi?
Ya oğlum ya. Kurabiye.
Oğlum bo boş verin kurabiyeyi.
Hadi geç içeri.
Şu ana kadar hiçbir hastam bana tekrar bir şikayetle geri gelmedi.
Doktor bey.
Hastanın durumu ağır, acil. Onun en büyük eksiği şefkatsizlik.
Camir yo. Oğlum benim uykum geldi, bu hastanenin bütün enerjimi emdi ya. Ben böyle bir yatı yatı vereceğim. Temiz midir acaba? Pek temize benzemiyor ama. Hmm. Şey pozlar mı veriyorum şu anda? Hmm, yeah.
Arkadaşlar biraz sessizlik ya.
Pardon be.
Biraz sessizlik, hastane burası ya. Arkadaşım hastane burası.
Senin böbreğini keserim.
Bağırma bana oradan.
Ne bağırıyor be? Manyak. Rol ya, rol icabı. Çılgınsın ya.
Pardon birader, bir şey mi dedin?
Bana bakın, beni burada ayağa kaldırmayın lan. Beni burada ayağa kaldırmayın.
Abi yapma abi.
Buraya tiny çıksın istemiyorum.
İstanbul'da tayin isteyenin Allah belasını versin bir daha.
Öldürürüm adamı, öldürürüm lan adamı. Bırak şunu dostum. Bırak şunu.
Geç yerine. Oğlum bak belin ağrımıyor muydu senin çocuğun?
Oğlum stüdyo güvenliğe gelecek.
Belin ağrımıyor muydu? Bu şeyde tayin isteyen Allah bin belasını versin daha.
Sen var ya, sen bittin oğlum.
Abi yapma abi.
Şu an fizyolojist oldum. Ee, fizik tedavicist oldum.
Hayır, fizik tedavi.
Ve Murat'a çok güzel masaj yaptım. Sırtına çıktım, tepindim. Hoşuma gitti Murat.
Ben gidiyorum ya. Ver, al çayı da dön.
Kafana vuracağım şunu, hadi gidelim artık.
Abi malzeme yok. Yalnız malzemenin de benim olmam gerçekten süper.
Sakin ol. Çok iyi.
Süper olacak.
Aa, Alper de her şeyde oluyor. Bütün rollerde Alper var. Tek kastımız olduğu için elimizde.
Süper bu.
Sağlık olsun. Murat sen çok güzel masaj yapmadın mı?
Elim ağrıyor, çekilin ya.
Bu, bu videonun şurasına koyacağım abi Murat'ın videosunu. Murat bana bak. Murat'ın videosunu na şuraya koyuvereceğim. Oradan izlersiniz. Murat gel gel yavaşça yanağını okşayım. Canım benim. Allah yarattı. Allah çok hoşuma gitti.
Bugünü bitirelim artık. Yeteri kadar mesai yaptık zaten.
Hasta manyak manyak.
Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, dediğim gibi çok enteresan, çok değişik şeyler yaptık. Murat'ın videosunu da mutlaka izleyin. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu ikinci kanal, buradan güzel vloglar gelecek inşallah. Bir flicker oluyor ışıktan dolayı. Neyse. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Video içinde video, sanki videoception. Onur.